Evet. Bu soruda ne verilmiş? A, B, C, D, E düzgün beşgeninde şu nokta bu doğru üzerinde alfa açısı nedir? Şimdi düzgün beşgenin neyi vardı? Kuralı var. 360 dereceyi 5'e bölersek önce 7 kere 5 35, 72 derece nedir? Dış açı. Dış. 180'den 72'yi çıkarsak da 108 bir iç açısı. Şöyle düşün. Şuranın tamamı 180 ya. Şununla şunun tamamı. Burası 72 ise 180'den çıkar. 108 olur şurası. Yani bu da bir iç açısıdır. 108 olan şurası, tamam mı? Şimdi burada neler var inceleyeceğiz. Ee, şöyle yapalım. Şimdi şu üçgenin şu kısım iki tane üçgenin oluşturduğu bölge. E şuradan da çekersek ikizkenar olur. Yani şu kısımla şu kısımla şu kısım ikizkenar olur. Şimdi burada o zaman yerleştirme yapalım. Şurası 108. 180'den çıkar 72. Şuraya 36 düşer. Şuraya 36 düşer. 108'den 36'yı çıkarsak şurada yine 72 olur. Şura 36. Şura 36. Şurada 36. Şimdi burada alfa soruluyor. Bakalım oradan ne çıkar? Şurada ikizkenar. Şurada 36. 30 şimdi şura da ikizkenar ya. 36 36 2 iç bir dış. Bak şöyle düşün. Şura 36. Şura 36 ise ikisinin toplamı komşunun komşusu 72. Kural. E şuraya 72 ise 180'den 72'yi çıkar. Şuranın tamamı, şöyle göstereyim. Tekrar şuranın tamamı 180. Şuraya 72 idi. Bir daha çıkar, 108 olur. Onun için cevap 108. Biraz detay bir soru bu. Ortaokul için biraz detay.